Değerli izleyiciler, herhalde Melinda tilkinin kokusunu aldı. Şimdi bırakacağım kendisine. Dur kuzum bir saniye. Dur. Gel. Bak bıraktığım gibi gitti. Gördünüz mü? <clears throat> Bu tilkinin kokusunu aldı. Bak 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 bak. Nereden gidiyor bak. Aslan kızım be. <clears throat> Soros da aşağıdan bağırıyor. Beni de bırak diyor. Bırakamam çünkü ikisini bıraktığım zaman gidiyorlar. Direkt bir kokuya böyle deli oldu gitti. Soros seni bırakamam, bağırsan da bırakamam. Gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Aslan kızım ya maşallah. Köpek yetiştirdiğiniz zaman böyle yetiştireceksiniz ki yani hani o emeğiniz boşa gitmesin. İşte hepsinin eseri şu arkada bağıran. Yani bu arkada bağıran köpeğin eseri. Bütün bu olanlar. Nereye gitti ya?